Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Tereyağı en sağlıklı yağlar arasında sayılan, kokusu güzel, tadı hoş olan kıymetli bir besindir. Manda sütünden yapılmışsa rengi beyaz, inek sütünden elde edilmişse rengi sarımtıraktır. Sütte olduğu gibi bazı hastalıkların bulaşmasına sebep olabilir. Bu nedenle tereyağın bozuk olmamasına çok dikkat etmek gerekir. Gerçek olmayan, yani içeriğinde fazla su ve başka yağlarla karışık olan tereyağları çok çabuk bozulur. Maalesef ki tereyağının ağırlığını çoğaltmak için içerisine nişasta, patates gibi yabancı maddeler, rengini sarartmak için ise içine havuç suyu, zerdeçal gibi renk verici maddelerin koyulduğu bilinmektedir. Gerçek tereyağın doğal rengi açık sarıdır. Aşırı sarı renkli tereyağına aldanmayın. İçerisinde katkı maddesi olma ihtimali çok fazladır. Gerçek ve kaliteli tereyağını birkaç testle kolaylıkla anlayabiliriz. İyi tereyağı oda sıcaklığında bırakıldığında yumuşar. Bıçakla kesilirken zorlanılır ve eritildiğinde köpürür. Buzdolabından çıkardığınız tereyağına bıçağı değdirin. Bıçak darbesi alan yerler küçük küçük parçalanıyorsa gerçek tereyağıdır. Yağın bütünü çatlıyorsa sahte olma ihtimali oldukça yüksektir. Tereyağını oda sıcaklığına bırakın ve bekleyin. Eğer yavaş yavaş yumuşuyorsa sorun yoktur. Ancak erirken su salıyorsa sahte olduğundan şüphelenebilirsiniz. Tereyağını tavaya koyun. Eğer erimiş kısımların rengi tereyağından daha koyuysa içinde gıda boyası bulunuyor demektir. Zaten gerçek tereyağının tadı ve kokusu benzersizdir. Yoğun bir tereyağı aroması bulunur. Bu testleri yapmadan dahi aromasından gerçek olup olmadığını anlayabiliriz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.